Ne? Hadi biz gidelim.
Aa.
Anne daha yeni geldik ya.
Doğru. Siz gidin. Benim size verecek kızım yok.
Baba!
He.
Ama biz istemeye gelmedik ki, tanışmaya geldik.
Oğlum sen emin misin?
Eminim anne, tanışmaya geldik.
Salaklar. <laughs>
Sen benim oğluma salak diyemezsin.
Dedi bile anne.
Yok, yanlış anladınız. Babam sevgi sözcüğü olarak kullanır onları yani. Sevdiğine söyler.
He, evet doğru. Sevdiğimi o şekilde konuştuğum için <laughs> mal bu çocuk ya.
Sağ olun efendim, o sizin mallığınız.
Ne dedin?
Öyle seviyorum.
Düzgün konuş babanla.
O benim daha babam değil ki.
Belki olurum, nereden biliyorsun?
Vallahi mı? O zaman kahveleri yapayım ben.
Hayır, o manada değil canım benim.
Nasıl içersiniz kahveni zaten teyze?
Ayten sade içer.
Sen onu nereden biliyorsun Ferit amca?
Yaşlı başlı kadın. Şekeri bırakmıştır diye düşündüm.
Öyle mi? Hakan sen de geç içeri, yardım et kardeşe.
Ne?
Anne kardeş ne ya? Komşuda mıyız? Sevgilim o benim.
Ya dur bakalım canım, ne sevgilisi? Siz biraz büyüyün ondan sonra.
Baba ne oluyor size?
Bir şey oldu yok. İçeri geçin, büyükler bir şey konuşacak. Hadi Hakan.
Allah Allah.
Tamam.
Tamam. Hakan mutfak bu tarafta.
He ben bilmiyorum ki. İlk defa geldiğim için. Babana göz kırptım.
Fark ettim ama belki o fark etmemiştir.
Demek yaşlı başlı kadın ha?
Ya lafın gelişi söyledim be kadın. Sen ne giriyorsun baba maba muhabbetine?
Neden? Babası sayılmaz mısın?
Allah'ım ya Rabbim ya. Babası sayılmam. Babası sayılmam.
Ferit.
He.
Canımın içi.
Ya bırak, öpüşmek istemiyorum ya.
Ne alaka onu mu diyorum? Aklı fikrin öpmede ağızda.
Benim ağzım.
Evet, onu demek istemedim. Getir alnını, alnıma koy. Yaklaştır. İşte bu. Sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Galiba bizim yol yakınken ayrılmamız gerek. Oh, çok iyi geldi.
Az evvel sen benim alnımla mı öpüştün?
O kadar iyi geldi. Bir daha.
Hayır istemiyorum.
Bir daha bir şey.
Hayır. Bana bak.
Heh.
Ayrılmak falan yok. Ayrılmak falan yok. Hı? Ben seni kaybedemem Ayten. Yapacak tek bir şey var.
Ne yapacağız?
Çocukların arasını bozacağız. Yapma. Yapma.
Yiyeceğim o eli.
Çocukların arasını bozacağız.
Arasını mı?
Nifak tohumu sokacağız.
Ya nasıl?
Onlar ayrılacak, biz devam edeceğiz.
Aa, ama olmaz. Kendi mutluluğum için oğlumun mutsuz olmasına izin veremem.
Vereceksin, ben veririm, merak etme.
Öyle mi? O zaman gel bir elim.
Hayır yapma istemiyorum.
Yiyeceğim.
Kahveler de geldi.
Ay.
Aa, benim repliğim de o.
Ne yapayım, ben de geldim.
Buyurun Ayten teyzeciğim.
Ay, çok sağ ol canım. <laughs>
Babacığım. Al canım.
Hadi bakalım, hadi.
Ay, her yerime döküldü dudağımın kenarına. <laughs> Ne yapalım? Haydi biz gidelim.
Aa, nereye? Annem gelecek birazdan.
Ne?
Evet, ben annemle de tanışmanızı çok istiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
He? Ne?
Burcu, bu şey mi geliyor ya? Hülya. Hülya mı geliyor? Allah Allah, benim hiç haberim yok. Nereden çıktı Hülya ya?
Ne oldu baba, bir heyecanlandı?
Ha. Kızım ne heyecanlanacağım, manyak. Bitmiş gitmiş şey ya.
Yok Ferit amca, ben biliyorum, Burcu anlattı. Sizinki çok büyük aşkmış.
Ne?
Anne, üniversitede tanışmışlar, aşık olmuşlar, evlenmişler.
Sonra da anlaşamayıp ayrılmışlar.
Çok da fifi. Çok üzüldüm. Kafamda çok kötü bir ana.
Yok yok, aman Ayten teyzeciğim üzülmeyin. Ben kendimi bildim bileli annemle babam bir ayrılır bir barışır zaten.
Öyle mi?
Tabii daha geçenlerde annem burada bizimle kaldı.
Ne?
Yok kızım, sen neden yalan konuşuyorsun şimdi Allah Allah Burcu ya?